Çok değerli milletvekilimiz, değerli belediye başkanlarım, ilçe başkanım, il ve ilçe teşkilatlarımızın çok değerli yöneticileri, basınımızın mümtaz temsilcileri, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Marmara Ereğlisi ilçemiz ile ilgili önemli bir açıklamayı e, yapmak adına birlikte toplandık. Şimdi e, konuşmalara geçmeden evvel, bugün aslında e, bu program AK Parti İl Başkanlığı'nın programı ama sonuç itibariyle biz Marmara Ereğlisi'ndeyiz ve Belediye Başkanımız Sayın Hikmet Ata'nın da misafiriyiz. Ben mikrofonu kendisine öncelikle vermek istiyorum. E, yapacağı açıklamalar bizim için çok önemli. Öncelikle kendisini bir dinleyeceğiz. Daha sonra e, bizler ve milletvekillerimiz, e, söz almak isteyenler de bu e, gündemle ilgili, bu toplantının asıl gündemiyle ilgili konuşmalar yapacağız. Ben şimdiden hayırlı olmasını diliyor ve mikrofonu Sayın Belediye Başkanımız Hikmet Ata'ya bırakıyorum.
Sayın Milletvekilim, İl Başkanım, Belediye Başkanı arkadaşlarım, ilçe başkanım, sayın basın mensupları ve AK Parti'nin değerli üyeleri, hoş geldiniz diyorum. Aldığım karar Marmara Ereğlisi ve Tekirdağlı hemşerilerime hayırlı olsun diyorum. Belediye başkanı seçildikten sonra geçen sürede Marmara Ereğlisi için çok çalıştık. Yapılmayanları yapmaya, dokunulmayanlara dokunmaya, unutulanları hatırlamaya çalıştık. Ancak belediyemizin daha güçlü ve özellikle Ankara'dan taleplerimiz konusunda daha etkili olması gerektiğini de bu sürede gördük, anladık. Seçimlerden önce bu ilçede belediye başkan adayı olmamla ilgili gayretini, desteğini hep gördüğüm değerli il başkanı Mestan Özcan'a ve bu süreci her dakikasını paylaştığım Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop hocamıza, Sayın Milletvekilimiz Mustafa Yel'e, Sayın Süleymanpaşa Belediye Başkanımız Cüneyt Yüksel'e çok teşekkür ediyorum. İl ve ilçe başkanlığımız çok güçlü, milletvekilimiz çok güçlü. Bunların desteği ve Marmara ilimiz de belediyemiz de çok güçlü olacaktır. Bizi bir buçuk yıllık hizmet süresinde sürekli izleyen, millet lehine aldığımız önemli kararları hep destekleyen, bugün almış olduğumuz bu önemli karar için bizi cesaretlendiren il başkanımıza ayrıca teşekkür ediyorum.
Şu andan itibaren Demokratik Sol Parti'den istifa ediyorum. Bazı taleplerimiz var. Bu taleplerimiz karşılanacaktır zaten. Ona göre rozetimizi de inşallah Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan takacaktır. Ereğli'mize ve Tekirdağ'a hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Başkanım talepler nelerdi? Bilgi verir misiniz?
Onlar, onları biz bilelim. Halkın yararına olacak talepler oldukça görülecek hizmetlerimizde. Teşekkür ediyorum.
Başkanım neden bugün bir de? Soruları biraz sonra isterseniz alalım. Tamam.
Yani bugün olmasının bir sebebi yok. Bugün de olur, yarın da olur, dün de olabilirdi. Yani bugüne denk geldi. Bugüne denk geldi. Özel, özel bir nedeni yok. Kısmet bugüneymiş.
Başkanım, başka istifa meclis üyelerinden de geçen var mı?
Şu anda yok ama gelecek olanlar var. Yani güçlü bir şekilde geleceğiz. Teşekkür ediyorum. Sayın İl Başkanımıza veriyorum şimdi sözü.
Değerli belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. İnşallah Marmara Ereğlisi ve Tekirdağ için e, hayırlı olacaktır. Ben e, ilçe başkanımıza mikrofonu vermek istiyorum. E, kendisinden de bir bu konuyla ilgili, gündemle ilgili birkaç cümle almak istiyoruz.
Öncelikle selamünaleyküm. Allah razı olsun. E, tüm katılamcılara canı gönülden teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sayın Hayrabolu Belediye Başkanımız Osman İnan, Sayın Süleymanpaşa Belediye Başkanımız Cüneyt Yüksel, e, Kapaklı Belediye Başkanımız da yolda galiba. Tabii e, biraz heyecan var. Marmara Ereğlisi için çok önemli bir gün. Cenab-ı Allah inşallah her şeyi hayırlı eylesin. Bizler çok mutluyuz. Hikmet abinin beyefendiliğiyle, kişiliğiyle, karakteriyle, mütevaziliğiyle zaten bir yıldır mecliste de hep birlikte bir şekilde çalışmaları götürüyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra Marmara Ereğlisi inşallah her şey daha da güzel olacak diyorum. Huzurlarınızda Sayın İl Başkanımıza ve sayın çok kıymetli milletvekillerimize çok teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun. Afiyet olsun diyorum.
Evet. AK Parti biliyorsunuz Türkiye'de yedi yüzü aşkın belediyesi, binlerce teşkilat mensubu ve on bir milyona yakın üyesiyle çok büyük bir e, güç. Burada Marmara Ereğlisi'nde bugün yaşadığımız bu e, güç kazanımının şehrimize, ilçemize çok büyük katkılar sağlayacağını biliyoruz. Elbette e, bir buçuk yıl oldu seçimler geçeli. Demokratik Sol Parti'den e, seçime giren değerli belediye başkanımız Sayın Hikmet Ata bu süre zarfında elinden geldiğince imkanları dahilinde belediyede emek sarf etti, değer üretmeye gayret etti. Bağımız hiç kopmadı. Çok eskiye dayanan bir e, abi kardeş ilişkimiz de var. E, bu süreçte sürekli fikir alışverişinde bulunduk. E, bizden istediği talepleri, destekleri e, gerekirse milletvekillerimize Ankara'ya iletmeye gayret ettik. E, elbette farklı partilerden olmamızdan mütevellit sınırlarımız vardı. Ama bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Mustafa Şentop Hocamız, milletvekillerimiz Sayın Mustafa Yel, Çiğdem Koncagül Hanımefendi, üç tane belediyemiz Süleymanpaşa, Cüneyt Yüksel, Osman İnan Hayrabolu, Mustafa Çetin Kapaklı. Aslında bu sürecin buraya evrilmesinde alın teri ve akıl teri sarf ettik, mücadele ettik, biraz gayret ettik. Bu ilişkileri hep iyi bir zeminde yönetmeye gayret ettik. Bunu biliyoruz ki Marmara Ereğlisi'nin daha güçlü bir yerel yönetim anlayışıyla e, memlekete ve burada yaşayan insanlara hizmet etme noktasında e, bu şekilde bir birlikteliğin çok daha iyi olacağını hep düşündük ve bunu da hissettik. Ben buradan e, başta Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımıza, Mustafa Şentop Hocamıza e, çok teşekkür etmek istiyorum. Yarın inşallah önemli bir gün olacak Marmara Ereğlisi için. Bugünden itibaren başladı. Yarın malum e, Adliye Sarayımızın açılışını gerçekleştiriyor olacağız. Hep beraber yine bu ekipler yarın Marmara Ereğlisi'nde olacağız. Ee, inanıyoruz ki güzel haberler, iyi sürpriz, e, Marmara Ereğlisi'ni ilgilendiren güzel haberlerle de yarın inşallah basın mensubu arkadaşlarımıza da bilgiler aktarıyor olacağız. Ama hepsinden önemlisi artık dört tane belediye başkanlığımız olacak. Cumhurbaşkanımız inşallah genişletilmiş il başkanları toplantısında Allah kısmet ederse birlikte Ankara'ya geçeceğiz. Cumhurbaşkanımız yaşanan bu olayı çok iyi biliyor, yakından da takip ediyor. İnşallah e, partimize e, geçişini ve rozet takma törenini Ankara'da gerçekleştireceğiz Allah izin verirse. Ve bunu Cumhurbaşkanımızın elinden yapacağız. Bu bizim için bir ayrıca onur. E, heyecanlanıyoruz o gün için. Ve dediğimiz gibi önemli bir gün, Marmara Ereğlisi'nin tekrar hayırlı olmasını diliyorum ve e, sözü Milletvekilimiz Sayın Mustafa Yel'e bırakıyorum. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ben öncelikle nazar boncuğumuz olan dört tane belediye başkanımızı ayağa davet ediyorum şöyle. Süleymanpaşa Belediye Başkanımız Sayın Cüneyt Yüksel, Marmaraereğlisi Belediye Başkanımız Sayın Hikmet Ata, Kapaklı Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Çetin ve Hayrabolu Belediye Başkanımız Sayın Osman İnan ve İl Başkanımız Sayın Mestan Özcan'la şöyle nazar boncuklarımıza kocaman bir alkış rica ediyorum. İşte Tekirdağ'da hizmet denilince akla gelen gönül belediyeciliğin erleri, gönül erleri. Hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Evine tekrardan dönen Sayın Hikmet Atay'a da hoş geldiniz diyorum. Bizler büyük bir aileyiz. Allah'a şükürler olsun ki AK Parti çatısı altında bugüne kadar Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi Tekirdağ'ımızda da gerçekten bu üç ilçemizle beraber bundan böyle Marmara Ereğli'mizde de halkın hizmetkarı olmaya hep beraber devam edeceğiz. Hizmete var mıyız arkadaşlar? İşte bu inançla, bu birliktelikle ve bu azim ve kararlılıkla inşallah Tekirdağ'ımızda da yerel yönetimlerde güçlenmeye devam ediyoruz. Bu güçle hep beraber Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde yine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Sayın Mustafa Şentop'la hep birlikte hem genel idareden, hükümetten yatırımlarımızı arttırmaya devam edeceğiz ve hem de yerelde halkımızın bizden beklediği hizmetlerin en iyisini vermeye devam edeceğiz. Biz Hikmet Atay'ı iki bin on dört seçimlerinden beri biliyoruz. Gerçekten milletiyle, halkıyla beraber olan, halkının her sorunuyla dertlenen ve bu dertleri çözebilmek için de büyük gayret sarf eden Hikmet Ata Başkanımızı tekrardan AK Parti çatısı altında görmek bizler için büyük bir gurur kaynağı ve inşallah hep beraber de yine halkımıza hizmetkar olmaya devam edeceğiz diyor. Bu duygu ve düşüncelerle milletimizin kalkınma hamlesinde bir halkayı daha ekleyerek Marmara Ereğli'mizi de halkın hizmetkarlarıyla buluşturmaktan dolayı büyük bir memnuniyet duyduğumuzu ifade ederek bu toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın size rozet takacağı günü, anı sabırsızlıkla beklediğimizi bir kez daha ifade ediyor ve hayırlı uğurlu olmasını diliyorum Sayın Başkanım. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun, var olun.